Herkese merhabalar. Elimde gördüğünüz para yabancı kağıt para koleksiyonumdan Çin Şanghay bin dokuz yüz yirmi sekiz yılına ait on dolar. Paramızın bu yüzü bu şekilde. Şöyle bir diğer tarafına da bakalım. Evet, burada da ortada gördüğümüz kişi Doktor Sun Yat-sen, bin sekiz yüz altmış altı bin dokuz yüz yirmi beş yılları arasında yaşamış devlet adamı ve siyaset filozofu, ulusun babası ve devrimin öncüsü olarak da anılıyor. Ee, paranın boyutu yüz yetmiş iki seksen bir milimetre. Bu, bu elimde gördüğünüz çok çok temiz kondisyonda. Ee, bu kondisyondayken değeri de yaklaşık elli lira civarında. Ee, paranın değeri kondisyonunun yanı sıra şu altta, solda ve sağda gördüğümüz imzalara ve bu imzaların büyüklük ve küçüklüğüne, yani boyutuna göre de değişiyor. Evet, umarım bu videoyu beğenmişsinizdir ve sizler için faydalı olmuştur. Koleksiyonlarımdan paylaşımlar yapmaya devam edeceğim. Ben de sizlerin desteğini bekliyorum. Lütfen videoya beğeni yapmayı ve halen kanala abone değilseniz abone olup bildirim zilini de açmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.